Evet. Yine doğadayız. Gelmek isteyenlere Karataş'tayız. Piknik alanında. Burası sessiz. Kimsecikler yok. Kendimiziz. Bugün Ahmet Bey'le ikimiziz.
Evet.
Doğadayız yine. Ateşimizi yakmaya çalışıyoruz ama nemli olduğu için zor yanıyor. Uçuşuyor küllerimiz. Şu icat var ya, şu icat mükemmel bir şey ya. Ateş yakmak için. Domuzlar her yer deşmiş. Bunlar iki ayaklı domuzların yaptığı pislikler. Ama şu ileridekiler dört ayaklı domuzların. Bugün ay kaç? 9 Haziran. Pardon, Haziran nereden çıktı ya? 9 Ocak. Pazar.